Sattın lan beni sen. Lan ben şimdi sana ne yapayım lan ha? Ne yapayım ben sana şimdi ha? Ne yapayım ben sana, ne yapayım? Hı? Ne yapayım ben sana? Hı?
Bana bak! Kendine gel yoksa saplarım bunu.
Eda. Eda yok. Öleyim mi? Öldür beni. <laughs> Ben öleyim. Sapla lan. Sapla lan onu. Sapla lan bana. Sapla. Sapla bana, sapla. Öldür beni, öldür beni, öldür beni, öldür.
Aa! Ya delirdin iyice sen, kendine gel. Galip. Ben seni satar mıyım hiç? Ha? Başımda zaten Maria belası var.